Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hayvanat bahçesini geziyoruz. Söz verdiğim gibi her hafta size video çekmeye devam edeceğiz. Bugün de sizlerle <clears throat> hayvanat bahçesine geldik. Daha fazla uzatmadan hemen hayvanları görmeye geçelim.
Keep on running. Oh, feel the fire.
Var ya şu tırnaklara bak. Tam insan eli tam. Aslan ve yavruları. Ama yavrular çok tatlı. Arkadaşlar normalde böyle yiyecek vermek yasak. Ama bu çok kraker zararlı olmadığı için bir de sizin için veriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sürüngen evindeyiz. Burada dünyanın en zehirli, yani en zehirli yılanları var. Şimdi buraya gidiyoruz sizin için. Bay bay.
Arkadaşlar şu an yılan deri değiştiriyor. Çok nadir bir şey. Yani iyi ki deri değiştiriyor şu an. İlk defa deri değiştirdiğini gördüm. Gerçek değil. Enes Batur'un kuşunun aynısı burada da var arkadaşlar. Çok uslu bak, hiçbir şey yapmıyor. Enes Batur'da da var. Bunlar da Afrika'da yaşayan zebralar. Biri anne, biri de şu küçük olanlar yavrusu. Allah. Allah.
Hayvanat bahçesinde bir sevebildiğin hayvan bu mu Efe?
Evet. Başka sevecek bir şey yok. Arkadaşlar bu deve kuşları da Afrika'da yaşıyor. Kiloları 130 kilo falan ağırlığında. Ama yumurtaları 1 kilo ağırlığında falan. Bu arada tırmanmak isteyenler yoruma yazsın. Ben normal bütün ağaçla tırmanırım da bu biraz garip. Dikenli gül gördüm ama dikenli ağaç ilk defa görüyorum.
Feel the fire. Ooh, yo, yo, yo. Keep on running. Oh, Feel the fire.
Evet arkadaşlar, bu gezimiz de burada sona erdi. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu tarz videoların gelmesi için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Bizi desteklemek için abone olun ve videomuzu izleyebilirsiniz. Bu arada nereye gideceğimizi yorumların kısmında bize söyleyebilirsiniz, nerelere gidelim başka. Bu videomuz da burada sona erdi. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.